Kocaeli Valisi Seddar Yavuz 2022-2023 eğitim öğretim yılı dolayısıyla bir mesaj yayınladı. İşte Vali Yavuz'un o mesajı. Yüreği okula ilk kez başlamanın heyecanıyla çarpan minik yavrularımız, okuluna kavuşmanın mutluluğunu yaşayan sevgili çocuklarımız, velilerimiz, değerli öğrencilerimiz ve yöneticilerimizle yeni bir eğitim öğretim yılına başlamanın coşkusunu, tatlı telaşını ve heyecanını hep birlikte yaşıyoruz. Eğitim şüphesiz her dönemde bütün toplumların öncelikleri arasında yer almıştır. Günümüzde de büyük bir hızla değişen ve gelişen milletler bütün bireyler için sağlanan kaliteli ve nitelikli bir eğitimle kendilerini güçlendirip gelişmelerini hızlandırmaktadır. Bu hedefi gerçekleştirmek için eğitimde kalitenin yükseltilmesini, eğitim sisteminin küreselleşen dünyanın şartları ve toplumun beklentileri doğrultusunda çağdaş ölçütlere kavuşulmasını, ezbercilikten uzak, insanı temel alan, bilginin üretilmesini ve kullanılmasını öğreten çağdaş eğitim politikalarıyla araç ve yöntemlerinin benimsenmesini amaçlayan çalışmalar kararlılıkla sürdürülmektedir. Geçmiş yıllarda olduğu gibi bu eğitim öğretim yılında da en büyük amacımız çocuklarımızı ve gençlerimizi bilim ve teknolojinin gerektirdiği şartlarda uygun, yüreği sevgiyle dolu, aziz Türk milletinin milli, ahlaki, manevi ve kültürel değerlerini benimseyen ve koruyan, ailesini, vatanını, milletini ve bayrağını seven ve bunları davranış haline getiren başarılı bireyler olarak yetiştirmektedir. 12 Eylül 2022 Pazartesi günü 1460 okulumuzda 418.602 öğrencimiz ve 27.220 öğretmenimiz yeni bir şevk ve heyecanla 16 Haziran 2023 tarihine kadar devam edecek olan yoğun ve yorucu bir sürecin başlangıcını yapacaklardır. Öğrencilerimizin çok daha iyi eğitim alması için son yıllarda ilimizde çok önemli eğitim yatırımları yapılmaktadır. Fiziki yeterlilik açısından ülkemizin en iyi illeri arasında bulunmaktayız. Şüphesiz çocuklarımızı emanet edeceğimiz fedakar yönetici ve öğretmenlerimizle birlikte velilerimizin hayırsever ve vatandaşlarımızın ve eğitime gönül vermiş, eğitimin önemini ve değerini benimsemiş her kesimdeki insanımızın katkısı büyük önem taşımaktadır. İlimizde eğitim kalitesinin arttırılması için yapılan çalışmalardaki katkılardan dolayı emeği geçen herkese şükranlarımı sunuyorum. Bu duygu ve düşüncelerle 2022-2023 eğitim öğretim yılının öğrencilerimiz, öğretmenlerimiz, velilerimiz ve bütün eğitim çalışanlarımız adına verimli geçmesini temenni ediyor. Bilginin hakim olduğu bir toplum dileklerimle ilköğretim haftasını kutluyor, başarılar diliyorum. Kocaeli Valisi Seddar Yavuz.